Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sezon bitiyor arkadaşlar. Sezon bitmeden e, almamız gereken birkaç bir şey var. Onları hep beraber alacağız. Çünkü sezon bittikten sonra orası da tamamen bitiyor. Bir de arkadaşlar yeni bir tane işbirliği var. Ondan size bahsedeceğim. Başlamadan önce videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi hep beraber geçelim. Öncelikle arkadaşlar çağrı jetonu günü dört gün kaldı arkadaşlar. Biliyorsanız ya da bilmiyorsanız bilmiyorum. Ben az önce topladım yanlışlıkla burayı. dört gün sonra bu çağrı jetonları bitiyor. Siz de mutlaka kontrol edin. Elinizde varsa materyal parçacığıydı, destansı amblemdi ya da premium sandık, ne istiyorsanız onları alın. Burası çünkü dört gün sonra eğer elinizde bin tane bile varsa komple bitiyor. Bilginiz olsun, sıfırlanacak burası. Burası ilk yerimiz. Bir diğer yerimiz ise şurada arkadaşlar, sezon boyunca sürekli maç attığınız arkadaşlarla bir birlikteliğiniz oluşuyor. O birliktelikten de ödüller alabiliyorsunuz. Alev'in üstüne tıkladığınızda mesela şuradan bin beş yüz tane para almışız bu arkadaşımızdan. Sizde burada çok fazla oynadığınız arkadaşlar varsa mutlaka kontrol edin. Burası da dört gün sonra bitiyor çünkü. Bir diğer şeyimiz ise arkadaşlar, ödül yolunun şu anda bu videoyu çektiğimde on altı saati var. on altı son, saat sonra ödül yolu da gidiyor. Ödül yolunu yirmi yaptıktan sonraki yaptığınız bütün görevler uğurlu paraya dönüşüyor. Bilginiz olsun. Yapmayan arkadaşlar varsa buraya da bir göz atsın. Royal Pass alacak olan arkadaşlarımız için satın alma iadesinin on altı saati var. dört gün sonra yeni R P'miz geliyor ve satın alma iade hediyesi olacak mı olmayacak mı onu bilmiyoruz. Garanti almak isteyen arkadaşlar varsa satın alma iadesinden de faydalanabilir Royal Pass için. Bir de Royal Pass açık olan arkadaşlarımız da Royal Pass puanlarını harcamayı unutmasın. dört gün sonra bunlar da çöpe gidiyor, bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar yeni bir tane işbirliğinden bahsetmiştik. Şöyle ekrana veriyorum. Bu abilerimizin oyuna gelmesi bekleniyor ayın dokuzu gibi arkadaşlar. Ha bu nasıl olur, çark mı olur, sandık mı olur, orası net belli değil. Ama bu abilerimiz ayın dokuzunda oyuna gelecek. Setler gayet güzel, mafya seti gibi. Bir de bunların aracı olacaktı. Araç da gelir mi, U A Z'a gelir mi bilmiyorum ama bunların geleceği yüzde doksan dokuz kesinleşti. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi de yorumlarda belirt. Ben sevindim arkadaşlar bunların gelmesine. Gayet güzel setler bence. Zaten ekranda da görüyorsunuz, P U B G Mobile'in kendi resmi sayfası tarafından paylaşıldı bunlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.